Değerli arkadaşlarım, bu yasama yılında sosyal ve ekonomik reformların çıta yükselteceğine inanıyorum. Milletimizin aşına aş, işine iş, refahına refah eklemek hepimizin görevidir. Bu çerçevede haklı istek ve ihtiyaçları da mutlaka karşılamakla mesulüz. Bunlardan birisi de askeri hastanelerin tekrar hizmete alınması meselesidir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak askeri hastanelerin kapatılması hataydı ama anla açılması bir sevap olacaktır. Hastanenin tekrar devreye girmesini bekliyor. Bu hususta elimizden gelen çabayı göstereceğimizi ifade ediyorum. Türkiye Büyük Millet çatısı altında taşkın sloganlara asla yer ve gerek yoktur. Herkes ve hepimiz terörsüz Türkiye hedefinin sekteye uğramamasına özenle dikkat etmeliyiz. Maksimalist taleplerin gündeme gelmesinden kaçınmayalız, kaçınmalıyız. Sorumsuz ve suçlayıcı üsluptan uzak durmalıyız. Bilinmelidir ki her şey Türkiye içindir. Hepimiz Türk milletiyiz. Denizi geçtikten sonra derede bocalamanın hiç kimseye faydası olmayacaktır.